Direktmen P K K'nın lideri Abdullah Öcalan'ı muhatap aldı. Böyle bir böyle bir muhatap almanın sonucunda Abdullah Öcalan Kürt kökenli yurttaşlarımız içerisinde tek lider haline getirildi ve yürütülen görüşmelerin sonucunda Abdullah Öcalan'ın egemenliği paylaşan bir insan konumuna taşındı.
Böyle bir süreç yaşanıyor.
Parlamento ve hükümet, devlet Abdullah Öcalan'ı muhatap alınca da başka ülkeler, o ülkelerin içinde bulunduğu kuruluşlar Abdullah Öcalan'ı ve P K K militanları artık militan olarak görmekten çıkarıp onları Kürt halkı için mücadele veren aktivistler ve şeyi de
Yani müzakerenin İmralı'da e, başlatılmış olması, Öcalan'la başlatılmış olması.
Türkiye'de Türkiye'de değil, ilk ilk sonuçlarını Avrupa'da verdi. Türkiye'nin aleyhine ilk olumsuz sonuçlarını Avrupa'da verdi. Şimdi bu gerçekleri çarptırabilmek için yürütülen görüşmelerin dünyada yarattığı olumsuzlukları kapatabilmek için yandaş mezde fikir birliği etmiş ederek Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel başkanının bu konuda olumlu oy verdiğini söylemektedir. Bugün ve dünkü gazetelerde Deniz Baykal'ın açıklamaları var.
Hı hı.
Ben raporun hukuk ve adalet bölümüne, hak ve özgürlükler bölümü nedeniyle oy verdim. Ama bu iki önergenin oylaması sırasında direncimizi gösterdik, tepkimizi gösterdik. Bu önergelerin kabul edilmemesi konusundaki mücadelemizi sürdük. Bize rağmen bu öne, bu önergeler kabul edildi.
Bir çarpıtma var burada diyorsunuz. Peki e, bu...
Bir başka bir başka daha şey var, basına yansımayan bir bölüm daha var. Burada şimdi <clears throat> e, çok önemli bir başka bir bölüm daha var. Onu herhalde basın gözden kaçırıyor. Burada başka bir önerge daha var kabul edilen. Şimdi bu önerge diyor ki, ülkenin gelecekteki demokratik sistemini ve yönetim şeklini belirlemek, daha önceden Avrupa'nın kabul ettiği metin bu. Türk halkı ve Türkiye'nin karar verici bir konudur. Böyle bir cümle vardı. Avrupa Konseyi Parlamentosu, Parlamentosu kabul ediyor.
Hı hı hı.
Şimdi bu da bir önergeyle değiştiriliyor. Çok ince, çok nüans farkıyla Türkiye'yi adeta farklı parçalara bölünüp başka bir düzenleme getiriyor. Diyor ki yeni kabul eden, ülkenin gelecekteki demokratik sistemini ve yönetim şeklini belirlemek Türkiye'nin kurumları, dikkatini çekin, kurumları ve vatandaşlarının karar vereceği parçalanıyor. Yani farklı etnik yapıdaki insanlarımızın vereceği, karar vereceği şeklinde düzenliyor. Bu da bu konuda atılmış olan <clears throat> barış sürecinin Türkiye'nin gündemine taşıdığı bir başka olumsuzluktur. Şimdi bu sonuca giden
Yani aslında Türkiye'deki e, A K P'nin başlattığı sürecin yarattığı tartışmaların tamamı e, Avrupa'da şu anda e, o süreci destekler vaziyette, A K P'yi destekler vaziyette oylanmış durumda.
A K P'yi destekler değil. Tam tersine bu konudaki verilen önergeleri destekleyerek Türkiye'yi uluslararası süreçte artık P K K'yı <clears throat> terör örgütü olarak suçlamasının önü kesilmiş durumda. Bugüne kadar biliyorsunuz uluslararası kurumlarda P K K terör örgütü olarak nitelendiriliyordu. Şimdi bundan sonra terör örgütü değil, mücadele örgütü. Hangi mücadele? Kürt kökenli insanların haklarını, hukuklarını savunan bir mücadele örgütü. P K K'nın militanları da terörist olarak niteleniyordu uluslararası literatürde. Şimdi o da kalkacak. Bunlar da P K K'nın üyeleri ama aktivist olarak, yani Kürt halkının haklarını savunan insanlar, bireyler olarak nitelenecek.
A K P'nin başlattığı süreçle e, P K K'nın meşrulaştığını, bu meşruluğun da Avrupa'dan başlayarak e, gündeme geldiğini söyleyebiliriz o zaman.
Evet. Ha. Bu şimdi yani meşrulaştırmıştır P K K'yı, terör örgütü olmaktan çıkarmıştır. Bu konuda şimdi hakikaten Başbakan'dan Dışişleri Bakanımızı kutlamak gerekiyor. Biliyorsunuz böyle stratejik derinlik diye piyasaya çıkıp Suriye ile ilişkimizi allak bullak eden Dışişleri Bakanımız ve süreç başladığında bana güvenin hiçbir olumsuzluk yoktur diye televizyonlarda gerdanını kırarak demeç veren Sayın Başbakan'ı tebrik ediyorum Türkiye'nin başına böyle bir sorun açtıkları için. O nedenle Dışişleri Bakanımıza karpuz kabuğundan bir madalya, Başbakanımıza tenekeden bir madalya vererek Türkiye'yi nasıl olağanüstü kötü bir sürecin içine soktuklarını anımsatmak gerekiyor. Türkiye için kötü olmuştur. Anımsarsınız, sizinle yaptığımız bir programda devletin, parlamentonun P K K ile Abdullah Öcalan'la muhatap olmasının Cenevre Barış Söz, Savaş Sözleşmesi'ni gündeme getireceğini vurgulamıştık. Şimdi o süreci yaşamaktayız. Artık uluslararası camiada P K K'yı terörist örgüt olarak kabul ettirmemiz ve uluslararası kuruluşların bu şey, bu terörist örgüt doğrultusunda karar aldırmamız zorlaşmıştır. Başka ülkelerin de P K K'ya artık terörist örgüt olarak bakması zorlaşmıştır. Bundan sonra P K K lojistik destek olarak para toplamasından başka ülkelerde çok rahat bir şekilde hareket etme imkanı elde etmiştir.
Evet, bu ikinci adım o zaman te- terör listesinden, uluslararası terör listelerinden çıkacak P K K. İkinci adım bu gelecek.
Evet, bu öyle, bu adam bu adam gelecek.
E, A K P'nin başlattığı,
Belki önümüzdeki bir toplantıda böyle bir önerge verilecektir. Şimdi bu en azından böyle bir iklim yaratılmıştır.
A K P'nin başarısı diyorsunuz bu.
İnsanların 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 zihinlerinde zihinlerinde P K K'ya bakışla ilgili bir değişiklik yaratılmıştır. Belki önümüzdeki toplantıda başka bir önerge verilerek bu listeden, terörist listesinden çıkarılmasını sağlayacak yeni bir adımın atılması kaçınılmaz hale gelebilir.